İnsanlık tarihi, milyonlarca yıl önce mağaralarda başlayan bir hikaye, bugün yapay zeka ve uzay teknolojileriyle devam ediyor. Bu uzun yolculukta attığımız her adım, keşfettiğimiz her icat bizi bugüne getirdi. Gelin çağlar boyunca insanlığın gelişimine birlikte tanık olalım. Taş çağı, Paleolitik, Mezolitik, Neolitik. İlk insanlar hayatta kalmak için doğayla mücadele ediyordu. Ellerindeki en basit taş parçalarını kesici aletlere dönüştürdüler. Bu, insanlığın ilk büyük adımıydı. Sonra ateşin keşfi geldi. Ateş, yalnızca ışık ve ısınma aracı değildi. Aynı zamanda güvenlik, yemekleri pişirme ve toplumsal bir toplanma noktasıydı. İnsanlık ilk kez karanlığa meydan okudu. Mağara duvarlarına çizilen resimler, düşüncelerin ilk kez görsele dökülmesiydi. Bu resimler adeta insanlığın ilk hikayeleriydi. Binlerce yıl sonra insanlar tarımı keşfetti. Toprağı ekip biçmeyi öğrendiler, hayvanları evcilleştirdiler ve göçebe hayattan yerleşik yaşama geçtiler. Köyler ilk yerleşim merkezleri ortaya çıktı. Taş çağı, insanlığın doğayla mücadeleden doğaya hükmetmeye doğru ilk adım attığı dönemdi. Tunç çağı zaman ilerledikçe insanlık yeni bir maden keşfetti. Tunç. Bakır ve kalayın birleşiminden elde edilen bu alaşım çok daha dayanıklı aletler ve silahlar yapılmasını sağladı. Bu dönemde insanlığın kaderini değiştiren icatlardan biri tekerlekti. Tekerlek, ulaşımdan tarıma kadar pek çok alanda devrim yarattı. Yazının icadı ise çağlar boyu unutulmayacak bir gelişmeydi. Mezopotamya'da Sümerler ilk kez bilgiyi sembollerle kaydetmeyi başardı. Bu, insanlığın hafızası demekti. Ayrıca sulama sistemleri geliştirildi, tarım daha verimli hale geldi. Ticaret canlandı, ilk şehir devletleri doğdu. Artık uygarlıklar ortaya çıkıyordu. Demir çağı sonraki büyük adım demirin işlenmesiydi. Demir, tunçtan çok daha sağlamdı. Tarım aletleriyle üretim arttı. Silahlarla ordular güçlendi. Bu dönemde Fenikeliler alfabeyi geliştirdi. Artık yazı daha kolay öğreniliyor ve bilgi hızla yayılıyordu. Lidyalılar parayı icat ederek ticareti kökten değiştirdi. Malları artık takasla değil, evrensel bir değerle değiş tokuş ediliyordu. Roma uygarlığı ise mühendislikte zirveye ulaştı. Su kemerleri, yollar, amfitiyatrolar, yüzyıllar boyunca ayakta kalacak yapılar inşa ettiler. Demir çağı, insanlığın güç ve düzen çağıydı. Orta Çağ batıda krallıklar ve feodal düzen, doğuda ise İslam medeniyetinin yükselişi. Orta Çağ hem durağan hem de büyük icatların çağıydı. Çin'de kağıt ve barut ortaya çıktı. Pusula, denizcilerin okyanuslara açılmasını sağladı. Matbaanın icadıyla bilgi hızla çoğaltılıp yayıldı. Avrupa'da mekanik saatler zamanı ölçmeyi kolaylaştırdı. Gözlük icat edildi. İnsan görme sınırlarını aştı. Orta Çağ bazen karanlık çağ diye anılır ama aslında geleceğin büyük atılımlarına temel hazırlayan bir dönemdi. Yeni Çağ on beşinci yüzyılda Rönesans ile birlikte insan zihni özgürleşti. Bilim, sanat ve felsefe yeniden canlandı. Galileo teleskopla gökyüzünü gözlemledi. Evren hakkındaki algımızı değiştirdi. Mikroskop icat edildi. Gözle göremediğimiz dünyanın kapısı aralandı. Barutlu silahlar savaşları değiştirdi. Buhar gücüyle ilk makineler çalıştırıldı. Yeni çağ, insanlığın bilimi merkeze aldığı, keşiflerle ufkunu genişlettiği bir dönem oldu.
Yakın çağ, sanayi devrimi ve günümüz on sekizinci yüzyılda sanayi devrimi başladı. Buhar makineleri fabrikaları çalıştırdı, üretim arttı, şehirler büyüdü, elektrik keşfedildi, Edison'un ampulüyle dünya aydınlandı. Bell'in telefonu uzak mesafeleri birbirine bağladı. Benzin otomobili ve Wright kardeşlerin uçağı mesafeleri kısalttı. on dokuzuncu yüzyılda bilgisayarlar bilgi çağını başlattı. İnternet insanları küresel bir ağda birleştirdi. Bugünse yapay zeka, genetik mühendislik ve uzay teknolojileriyle insanlık bambaşka bir eşiğe geldi. Yakın çağ, geçmişin bütün icatlarının birleşip insanlığı modern dünyaya taşıdığı dönem oldu. Taş aletlerden yapay zekaya, insanlığın yolculuğu, geçmişin küçük adımlarıyla geleceğin dev sıçramalarını mümkün kıldı. Bugün yıldızlara uzanırken aslında binlerce yıl önce yakılan o ilk ateşin ışığını taşıyoruz. Peki gelecekte bizi hangi çağ bekliyor? Kim bilir? Evet dostlar, insanoğlunun çağlar boyunca yaptığı bu inanılmaz yolculuğu birlikte izledik. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda ise sizce geleceğin en büyük icadı ne olacak onu yazın. Belki de bir gün yeni bir çağın başlangıcına hep birlikte tanıklık ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.